Şimdi muhalefet ya da Cumhuriyet Halk Partisi, her neyse kendinize göre ana muhalefet partisi olan önder parti hangisi ise kesinlikle şunu yapmalıdır ya da kesinlikle şunu yapmamalıdır dediğiniz şey nedir?
İşte çoğunlukla kamuoyu şöyle. İşte C H P'nin oyu şu. Efendim e, İYİ Parti'nin oyu şu. İşte yanına üç tane daha koyduk. Aritmetik kaç yaptı? Yüzde kırk ikiye geldik. Peki Cumhur'da kim var? İşte A K P efendim yüzde otuzdayız. Ya da yüzde yirmi altıdayız. M H P'yi koyuyorlar. Kaça geldik? otuz ikiye geldik. O otuz ikide kalmış Millet şey, Cumhur İttifakı. Millet İttifakı yapısı kırk ikiye gelmiş. E peki bu durumda hiç kimse şeyi kazanamıyor. Yani ne Cumhurbaşkanlığını kazanabilecek ne de parlamentoda şu anda erken seçim kararı alabilmesi için Tayyip Erdoğan'ın üç yüz altmış milletvekiline ihtiyacı var. Kendisi buna yetişmiyor. Dolayısıyla muhalefet yarın sabahleyin şunu dese, Tayyip Erdoğan erken seçime evet, parlamentoya getir, yarın bir saatte e, oylayacağız ve Mart ayının yirmi beşinde neyse otuzunda bu ülkeyi erken seçime götüreceksin diye böyle bir şey açması lazım. Kapıyı açması lazım. Şu anda böyle bir şey görünmüyor. Ee, yani sözün kısası şuna getireceğim. Aritmetik toplamlar yetmiyor. Ee, hem Cumhur İttifakı hem de Millet İttifakı hala şeyde patinaj yapıyor. H D P ve etrafındaki gücü görmüyor. Görmediği sürece de bu aritmetik toplamlarla şeye gidemiyor. Ee, ne zaman ki bunu aşacak, yüksek e, matematik derslerine başlayacak. Oradan şeyleri çoğaltacak, formülasyonları çoğaltacak. Ama bunun için de öncelikle şuna ihtiyaç var. Bir, ilkeleri konuşmaya ihtiyaç var. Ee, Tayyip Erdoğan'dan sonra ertesi gün ne yapacağız? Ona ihtiyaç var. Efendim e, bir de bu ülkenin demokrasiye taşınması için e, bir programa ihtiyacımız var.
Mesele şu, dışarıda şu an sokakta gözlemimiz e, bu konuda e, güven ve inandırıcılık sorunu var hocam. Kararsız seçmen üzerinde. Yani doğrudur. Örneğin üç parçaya bölünmüş şu anki e, Türkiye ikliminde, siyasal ikliminde e, bu parçalar E, en azından e, ikisi bir araya gelmediği sürece Türkiye'de anayasal ve yasal düzenlemeleri e, örneğin demokrasi perspektifiyle değiştirmek pek mümkün gözükmüyor. Ama bunun için de parlamentoda, Cumhurbaşkanı seçimi bir kenara bırakalım, parlamentoda e, çoğunluğu elde etmek gerekiyor değil mi? üç yüz altmış, e, işte dört yüz mümkünse, ama en az üç yüz artı biri, yani elli artı bir sisteminden dolayı yasaları örneğin değiştirebilmek için en azından üç yüz biri yakalaması gerekiyor. E, ama inandırıcılığı sağlayamadığımız sürece e, bu sayıları nasıl ulaşacağız? Yani bu e, önce desteğe, karar seçmen üzerinde, sonra oya nasıl tahvil edeceğiz bunu? Temel soru e, bence bu.
Ne yapacak bu adamlar, bu insanlar için ne yapacak bunlar? Hiçbir şey yapamazlar.
E hiçbir şey yapamazsak o zaman kararsız seçmeni nasıl inandıracaklar ya da inandıracağız? Yani aynı dert hepimiz için geçerli değil mi? Nasıl inandıracağız?
Ve karar seçmeyi uy- uyutmaya mı çalışacak millet şimdi?
Uyutma değil, iknadan bahsediyorum hocam.
E,
Yani e, örneğin e, evet ne yapmalı örneğin muhalefet partileri?
ne, ne, neye korkuyorlar ki H D P'den bu kadar? Kürt seçmenden neye korkuyorlar?
Hı hı.
Neden korkuyorlar? Ben de onu sorayım size.
Mesela Kürt seçmen ya da Türk seçmen ya da Alevi seçmen, Sünni seçmen meselesi değil. Şimdi bir, bir an için hayal kuralım. Yani Cumhuriyet Halk Partisi işte e, genel merkezi ya da İYİ Parti'nin genel merkezi, H D P'nin genel merkezi, hepsi yani demokrasi isteyen bütün siyasi partiler diyecekler ki biz demokrasiyi bugünden itibaren kendi işimize uygulamaya başlıyoruz. Bizim bizim evet bizim atayacağımız milletvekili adaylarını tamam, e, partinin tabanı karar versin. Yetmez, bu toplumun örgütlü güçleri karar versin. Yani sadece siyasi partilerin kendi üyeleri değil, da o partiye gönül vermiş işte meslek odaları, sivil toplum örgütleri, dernekler, neyse siyasal yapılanmalar ya da sınıfsal yapılanmalar, sendikalar. Bunların hepsini tabiri caizse biz gidelim önüne o sandığı koyalım. Onlar karar versinler. Örneğin Denizli'de işte Cumhuriyet Halk Partisi'nin ya da işte İYİ Parti'nin ya da H D P'nin milletvekili adaylarını onlar karar versinler. Onlar seçsinler. İşte birinci sıra şu, ikinci sıra şu, üçüncü sıra şu diye. Örneğin böyle bir şey uygulamaya başlasalar parti tabanının harekete geçirmesini sağlayabilirler mi? Bir, şu anda yaprak kıpırdamıyor görüyorsunuz. Sadece genel merkez düzeyinde, üst düzeyde yapılan hamlelerle Türkiye'deki siyaset örülmeye çalışılıyor. Hem de sokak yavaş yavaş kulağını, gözünü bu tarafa döndürmeye başlar mı? Ee, bir artısı olur mu örneğin bunun? Siz ne düşünüyorsunuz hocam?
O zaman ben şöyle söyleyeyim, ben şöyle sorayım.
Yok.
Peki bu kararsız seçmen neden kararsız? Yani güvenmiyor.
Evet.
Ama niye güvenmiyor? Çünkü e, güvenebilmesi için sorunların doğru teşhis edilip Ee, kendisinin de söz hakkı alabileceği, hatta yönetime katılabileceği, yönetime bizzat katılmasa bile temsilciler aracılığıyla sorunlarının çözülebileceği bir e, önderlik görmek istiyor herhalde. İşte bunu kim koyabilecek bilmiyorum. Koymaya çalışacaklar.
Tabii. İnanmıyor değil mi? Yani söyle, söyledikleri sözün hayatta karşılığı olup olmadığı konusunda mütereddit davranıyor.
Ama peki hocam, peki hocam bu kararsızlar daha önce acaba böyle bir şey yaşamışlar mı? Yani gerçekten içinde bulundukları e, konumlarda yönetime hiç katılmışlar mı? Belki de hiç yönetime katılamadıkları için, bunu yaşamadıkları için bir başkasının koyacağı çözüme de inanmıyor olabilirler.
Evet, otuz yaş altı sizler de gözlemliyorsunuzdur.
Kararsızlar için özellikle.
Tayyip Erdoğan'dan başka e, ve onun rejiminden başka bir siyasal iklimde yaşamamış olan gençler, değil mi?
Göremediler.
İlk defa oy kullanacak olanlar ya da ikinci defa oy kullanacak olanlar, e, yani sanki e, Türkiye Cumhuriyeti yüz yıldır e, Tayyip Erdoğan e, kafasıyla yönetildiğini falan sanıyorlar.
Yönetime de hiç katılamadılar.
Yani bir kişinin her şeye karar verdiği bir iklimin falan olduğunu sanıyorlar. Şimdi onlara bizim başka bir şey göstermemiz gerekiyor. Değil mi? Yani o güveni telkin edebilmek için. O da acaba işte biraz önce örneğin önerdiğimiz formül mü? Yani karar alma süreçlerini de aşağıdan yukarıya doğru ördüğümüz zaman e, ön seçimde dahil e, acaba bu iklim değişebilir mi diye bir soru ve arayış içerisindeyiz yani. Derdimiz o.
Üst kademe alt kademeyle arası çok uzak.
Konuşuyorlar.
Hiç alt kademeyi öyle dinledikleri falan yok.
Hı hı.
Oraya seçilen kişiler tamam mı? Apayrı bir zümre.
Bir şey sorabilir miyim?
Hayatın hiçbir alanında yönetime gelmemişler. Yani en küçük birimlerde bile söz sahibi olamadıkları için belki yine böyle devam edecek. Ülkenin sorunlarında bizim e, taleplerimiz dikkate alınmayacak, bize sorunlarımızı dikkate alıp çözüm üretecek önderlik yok diye düşünüyor olabilirler mi bilemiyorum. Ben sadece soruyorum.
Evet.
Bu iktidardan kurtulmak için önce ne yapmalı?
Evet.
Ondan sonrasını ondan sonrasını yeniden konuşmalı.
Yani tabii yani mesela tabii o zaman tabii.
Ayrı bir soru da almalı. Niye öyle diyorum? Niye öyle? Çünkü e, şimdi bizim işte partilerin e, konumunu belirleyen yasalar zaten sizin partilerde belli bir yere gelmenizi engelliyor. Yani üretenlerin, çalışanların ya da katılımcıların her birinin yönetime katılabileceği bir alanı şimdiden yaratmak lazım. Demin e, arkadaş konuşurken geç kalınmışlıktan ondan söz ettim ben.
Hı hı.
Şimdiye kadar ölmüş olsaydık bugün bu soru zaten boşa düşecekti.
Evet.
Yani bir yere giderken parti kimliğimizi, dernek kimliğimizi götürmek yerine bizde var olanı götürüp, elbette ben bir partinin temsilcisiyim ama bunu orada yansıtmak yerine düşünsel olarak karşıdaki beni bilmeden bu düşünceler, aa şu partinin İşte şu derneğin, şu sendikanın düşüncesidir deyip kendisi yargıya varabiliyorsa orada birlikte olma şansımız var.
Evet. Hı hı.
Onun dışında böyle e, şu parti bir araya geliyor, bu parti bir araya geliyor, altılı, beşli, üçlü bir yapı oluşuyor, ben çok katılmıyorum kendi adıma.
Hı hı.
E, asıl olan tabandaki hareket. Taban hareketlendikçe, doğru örgütlendikçe, kendini böyle donattıkça bir süre sonra zaten bu şikayet ettiğimiz tepedeki olumsuz davranışları giderecek ve daha yaşanılır bir ülke kuracaktır diye düşünüyorum kendi adıma.
Bunları sokağa indirecek, sokakta talep haline getirebilecek bir propaganda mekanizmasını çalıştıran insanlar sokağa harekete geçirebilir, sokağı ayağa kaldırabilir.
Hı hı.
Nedir? Eğitimin bedava olacağı, sağlık hizmetinin bedava olacağı, konut hizmetlerinin e, herkese hak olduğu, her aileye bir konutun hak olduğu ve kamunun desteğiyle ve kamunun e, vereceği planlamayla bu sorunun çözebileceği noktasında.
Özgürlüklerin bir an önce hayata geçirilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Ben çok mevzi kaybettiğimizi düşünüyorum. Çok fazla geç kalınmış olduğunu düşünüyorum önderlik konusunda. Yani çok çok önceden doğru önderlik olsaydı zaten biz bunları yaşamazdık. Çünkü herkes hazır aslında. Ne yaşayacağımızı az çok biliyoruz. En azından bizim kuşak biliyor. Ee, bizim kuşak e, doğru önderlikle bir araya gelip sokakta bu işi çözebilirdi. Üretenler bazında çözmek lazım. Yani üretenler desteklemediği sürece e, hiçbir sonuca ulaşamayız diye düşünüyorum. Ha, üretenlere ulaşmak lazım. Tek çözüm sokak aslında.
Partilerin e, tabanlarıyla parti merkezlerini birbirinden ayırmakta yarar var.
Hı.
Yani iletişim kurarken ve onlarla bir resmi bir ilişki kurulabilir belki ama parti tabanlarına e, hiç benimsemediğiniz bir insan kümesine gittiğinizde öyle uygun bir dil kullanmalısınız ki hem adam kendini ifade etmeli hem de kendisinin de değişebileceği bir ortamı bulduğunu hissetmeli. Ha, biz ne yapıyoruz şu anda? Bizim önümüzü açacak bir yere ulaşabilmek için bunlara gereksinmemiz var.
Hı hı.
Yani altılı masaya da gereksinmemiz var. Onun dışında örgütlenmiş o farklı grupların oluşturduğu, yani halkı küçük diye benimsemediği e, grupların da ne yapacağını bilmiyorum. Ama e, ben şey diye düşünüyorum, yani C H P'nin içinde bir sol damar varsa onu yakalamak. H D P'nin içinde bir sol damar varsa onu yakalamak. Bunların dışındaki sol kümelerle bir araya gelip uygun bir dille bir araya gelip birlikte birbirimizi dinleyip çözümler üretmekle düze çıkabileceğimizi düşünüyorum.
Hı hı.
C H P yüzünü sola dönmediği sürece Oradan oradan oy kapabilir miyim düşüncesini taşıdığı sürece e, C H P'nin bir yere varacağını düşünmüyorum.
Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'ne tarihsel bir e, şey e, önünde.
Görev.
yirmi yıldan bu yana bu ülkeyi tek başına yöneten bir diktatör var. Şimdi herkes üç aşağı beş yukarı şurada mutabakatı sağladı. Diktatörden kurtulmak istiyoruz diyorlar. İyi, burada mutabıkız. Şimdi bu mutabakatı bir adımda ileriye götürmemiz lazım. Onu da şöyle götürebiliriz. otuz bir Mart iki bin on dokuzda bir şey oldu. Tartıştılar. Dediler ki İstanbul'u alalım mı? Ankara'yı alalım mı? Adana'yı alalım mı? Antalya'yı alalım mı? Mersin'i alalım mı? Buna benzer Bursa'yı alalım mı? Alalım dendi. Bu mutabak, bu mutabakat sağlandı ve bütün tabandaki insanlar bunu kafaya yerleştirdi. Geldi İstanbul'da Tayyip Erdoğan hiç yıkılmaz denen kaleyi yıktı bu güç. Bu önümüzde duruyor şimdi. Şimdi ben bunlardan şunu çıkardım. Bunu yapan bir güç yerel seçimlerde diktatörün elinden buraları aldıysa bu genel seçimlerde de aynı formülü uygulama, uygula demiyorum. Aynı sonucu alacak başka formülasyonlar geliştirmek mümkün diyorum ben. Onun için kendi dışındaki, yani Millet İttifakı'nın dışındaki, H D P'nin de içinde olduğu, Sosyalist Güç Birliği'nin de içinde olduğu, hatta onlar yetmez. Bu diktatörlükten aman diyen, artık yeter diyen, bitsin bu diktatörlük denen adam sağcıdır. Geçmişte A K P'ye oy vermiştir. Ya da diğerlerine oy vermiştir. M H P'ye oy vermiştir. Bütün bunlarda dikkate alan bir formül geliştirmen lazım. Eğer bunu geliştirdiğin dakikada bunu başaracağız. Evet.